55 liraya aldım. Şu kapıyı kapatayım. 55 liraya aldım bu Polo Smart. Lan. Kamerada Smart. Klavyeyi inceleyeceğiz. Bunu takalım. Takıldı. Arkadaşlar ilk önce klavye böyle. Sesi böyle. Şu aşağısında iki tane şurada ayakçık var. Şurada ledleri var. Şurada iki tane silikonu var. Arkadaşlar. Işığı ise şuradan yanıyor. Böyle. Böyle arkadaşlar ışığı. Şimdi lambamızı kapatalım. Lambayı kapatınca da arkadaşlar böyle gözüküyor. Çok güzel gerçekten. Bu arada arkadaşlar çok güzel. Şimdi şurada A, yani şu burası mavi, burası pembe, burası pembe, kırmızı, sarımsı, yeşil, full yeşil sonra. Şurada scroll'lucuk diye bir tuş var. Buradan yanıp sönüyor. Şuradan lambamızı yakayım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi arkadaşlar bir ses yap. Yani sesine bakalım, klavyenin sesi çekeyim. Arkadaşlar oyun oynarken de gerçek, yani sesi de gerçekten çok güzel. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.